Yeni bir düzenleme geliyor. Trafik canavarı düzenlemesi. Kötü sürücüler artık ayrı bir kategoriye konulacak. Hatta ehliyetleri askıya bile alınabilecek. Şoför olarak iş bulmaları zorlaşacak.
Geçen sene otuz iki adet kaza yapan kamyon şoförü var. Bunun ikisi pert, ikisi ağır yaralı.
O ve onun gibi trafik canavarları yüzünden
Hiç kaza yapmayan iyi sürücülerin primleri de artıyor.
Biraz kısıtlama gelmesi lazım.
Ama onlar yüzünden ben mesela fazla ödüyorum.
Suçlunun cezasını da suçsuzlar çekmemesi gerekiyor.
bu haksızlığın önüne geçmek için Sigortacılık ve Özel Emeklilik Denetleme Kurumu yeni bir yol haritası hazırladı. Fazla kaza yapanların, yani trafik canavarlarının ehliyetlerinin askıya alınması istendi.
Dikkat edin, ehliyetinize el konulacak.
üç yılda hiç kaza yapmayanların sayısı yedi milyona yaklaştı. Diğer taraftansa yılda üçten fazla kaza yapanların oranı da sekiz milyona ulaştı. Haliyle primler de arttı. Bu yüzden yol haritasında şoförlerin trafik geçmişini işletmelere sunma zorunluluğu da getirilecek.
Ceza puanı gibi sürücü sicil puanları yükselecek. İşte bunlar arabasını satsa bile, başkasının adına geçirse bile kaçamayacaklar.
Bu durumda da trafik canavarları iş bulamayacak.
Belirli sayıda fazla kaza yapan kişiye bir psikolog olacak. Yani düzenli psikoloğa gidecekler. T C numarasından bu kişiyi takip edecek. Sizin için de yüksek prim ödemek istemeyecektir.
Otomotiv